Hero Papi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Roblox'ta bugün araba yap ve sat oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, bir araba yapıp satma oyunundayız. Make sell and cars diyor. Sell cars dedi arkadaşlar. Araba yapacağız. Arabayı nasıl yapıyoruz abi? Arabayı böyle mi yapıyoruz bilmiyorum. Burada bir sürü arabalar var. Dostum, çalışa çalışa araba yapıyorsun. Çalışa çalışa mı? Ana, harbiden öyleymiş. Taş topluyoruz arkadaşlar. Bu topladığımız taşlarla bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Materyal 25, 29, 30. Tamam, 40 oldu. Make car. Your factory. Bura benim fabrikammış. Aha another one. Aha, araba geliyor. Ana, bunlar benim arabalar. Şu an ilk olarak traktör yaptım galiba. Dostum, taşı birleştirdi, traktör oldu. Onlar oradan geçince de paramı kazanıyoruz diye. Bakalım bir arkadaşlar. Hayır olmadı. Craft all make car. Artı bir need 6 mu? Ha, 6 tane daha materyale ihtiyacımız varmış. 6 tane daha çıkarttım. 6'dan fazla çıkarttım. Buraya da vurayım. Tamam. Getir. Koydum. 9 tane daha materyale ihtiyacım var dedi. Aa, bu arada bunlar benim çıkarttığım arabalar ama bu arabayı şey yapmak ister misin dedi. 2 dolara. Yalnız ben arabalardan para kazanamıyorum. Sıfır money'm var hala. Golf arabası 2 profit diyor. Dur bakayım, bir garaja gideyim bakayım. Upgrade garaj. Bob'un garajı. Ha, sat. 7 tane arabam var. Ha, dostum böyle alıyormuş. Anladım. 7 tane arabayı sattık. Upgrade garaj diyor. Daha fazla araba başına para veririm falan diyor. Okey, onu da yapalım. Arabayı upgrade yapayım. Bir tane daha yapalım. Daha fazla yapamıyorum. Şimdi Lawnmower Noob denen arabayı yapabiliyorum sadece. Arabalar burada. Cars bir tane bu arkadaşlar. Bu arabayı takıp sürebiliyoruz mu bakayım. Tamam. Bu araba takılıymış zaten. Sürülmüyor ama galiba. Dur bakayım. Materyal topla. Bir sürü materyal toplayayım bakayım. Dostum, daha çok araba yapmalısın. Yarış arabaları falan da yapıyoruz büyük ihtimalle. Rebirth vermiş. Rebirth'e bakalım. 25 parada Rebirth atabilirsin diyor. Peki ben bu yapacağım arabayı nasıl değiştireceğim? Dur bakalım. 2 tane daha mor materyal ihtiyacım var. 6 tane araba çıktı. Daha iyi bir arabaya nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Onu bakmam lazım. Atıyoruz malzemeleri. At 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 at. Tamam. 11 tane arabamız oldu. Lawnmower diyor. Tamam, bence oradan yapacağız. Ya da buradan mı yapacağım bilmiyorum. Arabaları satalım yine. Getirim abim. Al abim, al abim. Oha, para 18 oldu. Okey. Şimdi şu ha Hummers. Çekici değiştirebiliyormuşum. Oo, 250'de daha büyük bir Hummers'a geçebilirsin diyor. 250 money yaptığımızda yalnız daha 250 money'e bir sürü var. Tamam, cost 20 diyor. Gene yapıyoruz. Abi hep çim biçme arabası mı yapacağız biz? Ben yarış arabası yapmak istiyorum ya. Dostum, onun için çalışmalısın. Bu arada buradan araba alınabiliyormuş arkadaşlar. 10 para olduğunda bunları alabilirsiniz. Bunları da alabilirsiniz. Ha, anladım, tamam. Bu arabaları almamız lazım. Bu arabaları alınca bu arabaları üretiyoruz sanırım. Cybertruck falan var. Oo, Huracan 199 Robux'muş. Hiç de Robux'um yok. Rebirth'i bu abiden atıyoruz. Luce denen adam. Okey, şimdi anladım. Hemen golf arabası satın almalıyım. 7 tane araba geldi. Bekle. Bunları da yapalım. Seri üretim başlıyor. Fabrika büyüyor abi. Abi, sana ben araba satmaya geldim. Al abim.
Tamam, şimdi gidiyoruz, şu golf arabasını alıyoruz kendimize. Kesin böyle. Aldık mı? Oha, golf arabası. Aha, iki katı veriyormuş. Golf arabası takıldı mı? Bakalım seri seri golf arabası mı çıkacak şimdi arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Bu arada parayı arttırıp çekiç almam lazım. 40 yaptık. Atalım şuraya. Aha, golf arabası. Dostum, bravo sana. Golf arabası. Sıradaki arabamız ne olsun? Külüstür araba 50 dolar yapıp külüstür arabayı alalım. Artı 3 profit veriyormuş arkadaşlar. İki tane araba çıktı yalnız. Golf arabası için çok vurmam lazım. Buraya bir tane vurmak için çekiç lazım bana acil. Oyunu şimdi anladım ha. Gaza geldim. Şimdi bekle. Şimdi bekle. Bekle bekle bekle. Arabalar gelsin. 4 tane araba geldi. 4 tane golf arabasını satarsam ne veriyor acaba? Çok merak ettim. Hadi bundan iyi para versin. Oo, daha iyi para verdi harbiden. Abi oh be, bunu da yapamıyorum. Her şeyi aynı anda yapamıyorum. Para ihtiyacım var. Vur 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 vur. VIP alana vurabiliyor muyum? VIP alman lazım diyor. Tüh. Şöyle çalışabildiğim kadar çalışayım arkadaşlar. Şimdi birazdan coşacağız. 110, 119 tane materyal topladım. Hemen getiriyorum, arabamız olsun. Araba geliyor mu? Arabalar geliyor. 5 tane yapmışım. 5 tane satarsak ne kadar veriyormuş bakalım. Aa, 34 verdi ya. 34 verdi. Buradan gene arttırsak mı acaba? Heh. Araba başına alacağım para daha da fazla oldu büyük ihtimalle. Hadi. Oh, ellerim acıdı, ellerim. Taşa niye vuruyoruz biz abi? Dostum, taşı vurmalı oyun. <laughs> Böyle bir oyun yok ya harbiden. Tamam. 100 yaptım. 5 tane araba yapıyormuşuz. Bir 5 tane daha araba yapsak 10 numara olur ama. 50 de bırakacağım. 50 de koyalım şuraya. Heh, koyduk. 7 tane araba oldu. 7 arabayı bir satalım abimize. Abi sana 7 arabayı satayım abi. Oha, 50 oldu. Okey. Şimdi gidiyoruz. Sıradaki arabayı alıyoruz. Artı 2 profit diyor. Artı 3 profitlik Rus denen arabaya geçtim. Aha, bu arabayı üreteceğiz. Bunlar satamıyoruz bu arada. 3 katı verene geldik. Şimdi. Asıl şimdi sırada Hummer'ımız var arkadaşlar. 2 materyal, 4 materyal veriyormuş. 1.1 money diyor. Ya ben bir para alayım olmazsa. Dur, 1000 alayım arkadaşlar. Başlıyoruz. İyi, Robux harcıyorum. Burada videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. 1000 para aldım. Bununla Hummer alıyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Taktık mı? Tak elimde. Oha oha oha, materyal coştu. <laughs> O çok iyi. Bu arada taşlar yok olup geri geliyor. Dostum, şimdi coştum. 300 param var. 300 parayla bu arada şu motosikleti de üretebilirim ama dur bakayım. Şimdi külüstür araba. Oo, sese bak. Vay! <laughs> Arabadan çıkan sese bak abi. 41 tane araba yapmışım. Bundan ne para kazanırız var ya. Bakalım bir. Abi, satın alır mısın abi? Yani o kadar çok da vermedi para arkadaşlar. Arabalar buraya geliyor. Bakın arkadan. Arabalar buraya girdi. Benden giden arabalar buraya geldi arkadaşlar. Garajımızı upgrade'leyelim. 100 verdim. 1.5 already owned dedi. 750 ikinci şeyimizi seçeceğiz büyük ihtimalle. Nasıl bir oyun yaptınız? Nasıl bir oyun bu?
Araba başına 5.7 veriyor. Bütün parayı harcadık bu arada. 500'e motosiklet de alabilirdik. Yanlış mı yaptık bilmiyorum ama dur bakalım. Şuraya auto collect dersem ne oluyor? Ha, otoda otomatik vuruyormuş. Şöyle seri seri bir vursun arkadaşlar. Oba, seri seri 1500 oldu. 1500'e hemen götürüp bir satalım. Şu pardon ya. 1500'e önce şuradan arabaya dönüştürmem lazım. Dostum 154 tane araba çıktı. 154 tane araba çıkardım arkadaşlar. 154 arabayı satarsak ne kadar para olur çok merak ettim. Oo! 500'ü geçiyor. Bak harbiden 500'ü geçiyor. Otomatiğe basayım. Allah, seri seri satıyoruz arabaları. <laughs> Abi bu ne? Çok komikmiş. Arkadaşlar paraya bakın. Abi araba imparatorluğu kurdum bildiğin. Ne kadar araba sattık öyle. Oo bu neydi be? 1575 para oldu. 1.10K'lık şu arabaya geçiyorum. Motoru geçtik arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Bu arabayı aldım. Gerbil diyor. Uf, 20 katı veriyor var ya. Yapıştır, öyle bir para kazanacağız ki şimdi. Gene şöyle bir vursun birazcık. Arkadaşlar 4000 oldu, 4000. 4000'e bakalım kaç araba üretiyoruz şimdi. Aha, 57 tane kırmızı arabadan ürettik ve bu bence baya bir para verecektir arkadaşlar. Satıyoruz otomatikte. Üf, paraya bak. Dostum işte bu. O arkadaşlar paraya bakar mısın? O bir aşırı iyi. 2847 para topladık arkadaşlar. Bu arada World 2 var oyunda, 50 milyona gidiliyormuş. World 2'de ne oldu inan bilmiyorum. Şimdi ben bence Hummer alabilirim galiba. Hummer alamıyormuşum arkadaşlar. 7K istiyormuş. 7K istiyorsa o zaman şimdi biraz AFK bırakalım, ne kadar kasılacak bir görelim. Arkadaşlar 12.216 tane topladım parça. Bir atalım bakalım ne kadar oluyor. 174 arabamı. Dostum şimdi para coştu dostum. Şimdi para coştu galiba. Start selling'le otomatiğe ver. Allah! Zengin olduk. Adama bütün arabaları satıyorum. Ve toplam 9505 para verdi arkadaşlar. Bununla araba alabilir miyiz diye bilmiyorum. Bakalım bir. Aa, 10K'ya pick-up alabilirim. Dostum 10K'ya pick-up bence. 10K'ya pick-up alalım arkadaşlar. Dur. Hatta 1000 daha para alabiliyor muyum? Bir bakayım. Aa, 1000 daha para alabiliyormuşum ya. Direkt ben bence gideyim 10K'ya şu pick-up alayım. Hemen giriyoruz ve 10K'ya kendimize pick-up'ımızı seçiyoruz. Buy dedim arkadaşlar. Bought pick-up dedi. Bu arabayı da sürebiliyor muyuz acaba? 60 katı veriyormuş pick-up. Yok artık. Bakayım bir ne kadar veriyor. Bu arada arabaları sürme yeri yok galiba arkadaşlar. 300, 400 oldu. Şuraya götüreyim bakayım bir ne oluyormuş bakalım. 5 tane. Oo, arabalara bak. Dostum bu araba on numaraymış. 5 tanesini ne kadar satıyoruz çok merak ettim. Bu arada buradan upgrade atabiliyormuşum pick-up'a. Şuradan da garaja 5 750 olunca ona upgrade yapayım. Al abi. Oo, bu kadarcık arabayla bu kadar para kazandım vay be. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Şimdi pick-up'ı satacağız. Hadi çalış. Tamam, şimdi bunu götürüyoruz bakalım kaç araba yapıyor. Oo, 43 tane araba oldu arkadaşlar. 43 arabayı satınca bakalım kaç para veriyor. 7000 verirse eğer. Eğer 7000 olursa ki olacak gibi aynen. 7000 oluyor arkadaşlar.
Vay! Dostum, bu arabadan çok para kazanırdın. Bu arabadan çok para kazanıyoruz gerçekten. 7000 oldu. Arkadaşlar 83K taş yaptım. 83K ve şimdi hızlı bir şekilde hemen bunu arabayı dönüştürmemiz lazım. Aynı zamanda rebirth attım arkadaşlar ve rebirth'imiz de yaklaşık olarak bayağı bir arttı. Artı 20 money diyor. Bakalım ne olacak? Arabaları koyuyoruz. Koydum. 925 tane mi? Dostum şimdi coştun. 925 tane mi? Bu arada World 2'de de başka arabalar mı var bilmiyorum arkadaşlar ama World 2 nerede? Aha, World 2 orada. Oo, World 2'de şehrin içine gidiyoruz. Vay, onu da görmek istiyorum açıkçası ama arkadaşlar çok mümkün değil gibi, bilmiyorum, bakacağız. Sat. Otoya ver. Oba. Arkadaşlar bayağı bir para çıkacak. Şöyle gene sesimizi bir yapalım. Dostum coştu coştun. Bu arada burada rebirth atabilir miyim? Heh, rebirth de atabiliyorum. Rebirth'te 25 money. Daha fazladan para kazandırıyor. 2 24 Robux'a 5 katı 2 şey alayım bir de. Bir de bunu alalım arkadaşlar. Bu arada daha sadece 800 araba sattık yani. 25 bin money oldu. Bir rebirth daha atsam mı acaba ya? Geçelim ya. Cybertruck'ı da alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Üf. Paraya bak. Daha ben var ya hiç çalışmadım bile. Hemen çalışmaya başlayayım. Bir tane daha alabilir miyim bundan? <laughs> Ya bir Robux'um yokmuş. Neyse. Vur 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 vur. Biraz çalışıp hemen Cybertruck'ı alacağım satıp arabaları. Bekleyin arkadaşlar. Gazla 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 gazla. 150 bin money oldu. Vay be. Çok iyi coştuk bence. Evet, 20 tane kaldı. Abi böyle bir şey yok. Çok zordu bu. Vay. 169 bin money mi? Cybertruck alabilirim galiba. Bakayım Cybertruck ne kadar. Ya 615 kalmış arkadaşlar ya. Dostum bunu nasıl yapalım? 615K'yı nasıl yapalım kardeşim? 50K'lık arabaya geçiyorum bu arada arkadaşlar. 50K'lık arabayı aldım. 119 bin param varken Diamonds 200K. Bence bunu yapmak yerine Ancient Card'ını yapmak daha iyi değil mi? 190 218 5 diyor. Aynen bak bu daha mantıklı oldu bence. 300 falan veriyor büyük ihtimalle. Vurayım bakayım bir. Şu anda kaç? 5 dakikalığını iki katı vurmamızın 1 dakikası kaldı. Yanlış yaptık. Taşı arabaları satarken almamalıydım ama ben bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum. 1 dakikası kaldı sadece onun. Bu kadar uzun süreceğini bilseydim onu şimdi alırdım da neyse, yapacak bir şey yok. 2500 oldu arkadaşlar. Bir gönderelim bakalım. Oha. Oo. Dostum sese bak. Arabaların sesine bak. 260 tane araba göndermişim. 260 arabayı sadece satsak ne kadar para yaparız çok merak ettim. Bastım. Gene basıyorum. Oo, paraya bak. Tamam anladım şimdi. Cybertruck bu arabayla alırmışız.
O arkadaşlar, paraya bakar mısınız? 150K olur mu? 150K'yı bekliyorum. 115, 100 tane araba kaldı. Allah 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 Allah. Dostum coştun coştun. Birebir daha atacağım arkadaşlar 150K'da. Birebir daha atıyorum. Bir şey söyleyeyim mi ben yani? Cybertruck'ı her türlü alırım ya. Biraz çalışsam şurada Cybertruck'a geçerim. Arkadaşlar 30 araba kaldı. 1 milyon 447 milyon para topladım. Yes, işte bu. Şoför. Dostum helal olsun. Arkadaşlar 1 milyon 472. Vay be, ne para topladık be. Cybertruck'a artık geçtik arkadaşlar. Ve yaklaşık 4 milyonluk arabayı bile geçebilirim ama tabii ki ona olmadı yani. 1,5 milyon olduğu için Cybertruck aldık. Cybertruck'ı ben göstereceğim demiştim ve almayı başardık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz, hemen vuralım bakalım. Bu arada bir de rebirth atalım arkadaşlar. Uf, %55 money kazanıyorum. Yani çok fazla para kazanabiliyorum. Hemen şöyle Cybertruck'larımızı yükleyelim bakalım nasılmış. Koydum. Oha. Vay. Elektrikli olduğu için çok sessiz. Yalnız bu kadar materyali bir tane Cybertruck kazanmışız sadece. Cybertruck'ın da parasını arttırıyorum ve geliyorum buraya. Satıyorum. Bir tane Cybertruck sattık. Çok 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 iyi para kazandık. Bu arada bak, bunları da yapabiliriz arkadaşlar. 4 katı money per car diyor. 4 milyonu onu da alabilirim. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Umarım sevmişsinizdir. Oyun çok güzel bir oyundu. Umarım da keyif almışsınızdır izlerken. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölüme bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.